Şey tam
İstanbul Sözleşmesi, kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin bir sözleşmedir. Sözleşmeye göre devletlerin şiddeti önleme, şiddetten koruma, yargılama ve şiddetin yok olmasına yönelik etkili politikaları sürekli kılma görevi vardır. Eşitlenme politikaları uygulanmadıkça kadınları ayrımcılığa ve şiddete maruz kalmaktan korumanın mümkün olmayacağını, sürdürülebilir, sağlıklı bir toplum olunamayacağını dünya öğrendi ve bu doğrultuda politikalar üretiyor. Ülkemizde İstanbul Sözleşmesi'nin gereğince ve kurumlar arasında koordineli olarak uygulanmadığını, kültürel dönüşüm için yeterli çabanın gösterilmediğini hepimiz biliyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylanırken Cumhurbaşkanından Başbakanına, bakanlarından milletvekillerine, danışmanlardan bürokratlara kadar hiçbir aklın itirazı olmadı. Mecliste oy birliğiyle kabul edildi. 10 yıl sonra şimdi sözleşme bize uygun değilmiş diyorlar. Sözleşme aynı sözleşme, yöneten irade aynı irade ve kabul eden herkes okuduğu metni anlama kapasitesine sahipse ne değişti diye soruyoruz. Bize uygun değilmiş ama 10 yıl sonra anladık demeye gelen açıklamanın Türkiye'yi yöneten irade adına vahim ve endişe verici olduğuna dikkat çekmek istiyoruz. Sözleşmesinde kadınların yoğun emeği var ve kadınlara rağmen, kadınların yoğun direnişine rağmen sözleşmeden vazgeçiyoruz denmesini kabul etmiyoruz. Günebakan Kadın Derneği olarak siyaset ve politikaların yaşama, varoluşa hizmet etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu sebeple sözleşmeden vazgeçilmesini de kadınların hayatının ve varoluşlarının önemsenmediğinin ilanı olarak değerlendiriyoruz. İstanbul Sözleşmesi devletin tüm kurumlarını görevli ve sorumlu kılmaktadır. Kadınlar huzurlu ve mutlu değilsek bu ülkede huzur ve mutluluk olmaz. Toplumsal cinsiyet eşitliği sağlanmadıkça hiçbir yerde eşitlik ve adalet sağlanamayacak. Herkesi bu konuyu yeniden düşünmeye davet ediyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmasının her kişinin, her kesimin, kısaca yaşamın yararına olduğunu söylüyoruz. Söylemeye ve anlatmaya da devam edeceğiz. Başta cinsiyet olmak üzere her türlü ayrımcılığa karşı çıkmaya devam edeceğiz. Özgür bir toplum için eşitlikçi, adaletli ve herkese güvenli yaşam alanı açan bir toplum için hepimiz eşitleninceye kadar ayrımcılıklara karşı direnmeye devam edeceğiz. 1 Temmuz Perşembe günü tüm Türkiye'de kadınlar İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkmak için sokaklarda olacaklar. Mersin Kadın Platformu da 1 Temmuz Perşembe günü saat 19'da Koşumato Sokağı'nda İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz demek için sokaklarda olacak.